Arkadaşlar evet. Unutmuşum herhalde. Çünkü 3 aydır yokum yani. O kadar ya. 3 aydır yokum. Yani o kadar uzun süre bir video çekmiyorum. Roblox diye bir oyun var biliyorsunuz herhalde siz. Ona başladım. Baya kasıyor. İnternet mi gitti lan? Çok kasıyor. Girelim. Gym Tycoon oynayacağız. Biliyorsunuz ki 25 Robux ama. Şu anda 5. Yani videoyu çok uzun yapmayacağım. Bu arada açıklamalar söyleyeyim. Pazartesiden cumaya kadar her zaman okula gidiyorum. O yüzden videolar böyle saat 9'da falan gelemez. 7'de gidiyorum zaten okula. 1'de de gelmez diye düşünüyorum. 2'de falan gelir. 2'ye kadar sabredeceğiniz. Yani muhtemelen siz ne yapacaksınız ki benim kanalımda? Zaten 11 abone falan zor yani. Yani bir aralar şey de yaparız. Neydi? Brawl Stars indiririz. Ondan da oynarız. Bu arada şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi biz 1000 izlenme değiliz ya, 788 izlenmelerde falan. Eğer şey yoksa ses kasıyor. Ses kasmayacak yer. Eğer bu ne lan? Ses yok. Ben en iyisi sesi kapatayım. Ses kapatayım. Çok donuyor. Aa, gene mi geldin lan bu baban? Para atıp gel. Geliyor para atıyor. Ben de paralar toplayamıyorum. Gym'i büyüttük şimdi. 6. leveldeymiş herhalde.
Tamam. Ben de şunu çalışalım. Şunu bir şey asılı koy. Bu of. Şunda çok aslında ses kapattım, yoksa daha da fazla kasardı. Para falan gönderiyor. Artık aslında. Bir de bu iş anlamı. Yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun Fuat abi. Şimdi 18 kapasite hemen yapalım. Ekipmanlarda yeni bir şey gelmiş. Ne? Deadlift mi? Yok. Bounce bak. Oo, şu yumurlaklama şeyi. Yumurlaklama. Bir tane alak mı? Alsam mı alsam mı? Dokurdan mı varmış? Ama Allah oyunda hiç bunlara dikkat etmedim. Şu içecek modundan alalım. Bu ne? Ha, Roblox'tan money alabilirmiş. Amani! Ne bu? Şumak bu bakanla yeri. Şumak bu ne ya? Bu obesi. Bunda Beşen Friend'in oyunda olursa sana şey veriyordu. Bunun aynısından veriyor. İnanmıyorsanız nerede o? Bulayım da. Bulamıyor mu? Hemen bir work atlayalım tekrar. Şu anda oraya full'den basıyorum, biliyor musunuz? Sizin göremiyorum. İlk görüyorsunuz siz de benim parmağımı göremiyorsunuz. Eğer 1000 izlenmeye ulaşırsak söyledim. 1000 izlenmeye ulaşırsak eğer şey olacak. Şuradaki şey yanıyor mu? 1000 izlenmeye ulaşırsak çok özel şey yapacağım. Bir video. İzlenmemiz zaten 800 falan. Ya söndürücü alsak ya. Hiç uğraşmayız, söndür. Bu metre, bu metre. Biraz dolsa bile siz basın, bu kendisi bitecek.
Vallahi VIP mip geliyor da benim hiç umurumda olmuyor. Adam bir VIP mesela herhalde. VIP ve benim bu dükkanıma gel yani. Şu an benim dükkanıma. VIP değilmiş. Adam noob çıktı. Ne alalım? İçecek. Allah Allah da bilir. Bunu kim alsın ki? Spordayken cips alıyoruz. Evet, spor yerindeyken cips alıyoruz. Yani kim alsın ki? Şey, bu dekor hem. Peki süt tozu. Süt tozu ne alaka? Bench presimiz varmış bizim. Koyalım hemen. Bu yüzden. Şuraya yeter. Bitti mi? Man gelecek. Ne verin? Hadi ver. Workout abladı. Ne vereceğim? Ha. Workout yapalım bir de. Öncekinde şu halteri kaldırıyorduk. Yok, öncekinde bisiklet sürüyorduk en ilkinde. Herhalde yok, yoga mı ne yapıyorduk. Sonra bisiklet sürdük. Para varmış lan şurada göre. Sonra bisiklet sürdük. Sonra şu halteri kaldırdık. Şu koşu şeyin bantında koştum mu bilmiyorum. Sonra burada şey kaldırıyoruz. Oha, içinden geçti. Uy. Dekorlar. Dekorlar o kadar kötüdür ki. İçinden geçiyor. Kaça gelecek? 21K mu? 7000'de tip vermişler. Tip nerede? Abi bilgisayar kapanmış. Açıl açıl. Sil. Ne? Şunu kesme mi? Güzelmiş. Güzelmiş. Bisiklet var. Hepsini adam. Bisiklet çok az yer kaplıyor. Parası önemli değil. Şunu bir kez daha al. İnşallah 100 milyar tane almamışımdır. 4 tane almışım. Tahtadan bisikletin neyini seviyorsun? Adam da duvara bakıyor.
Şimdi de koyalım. Workout gelmiş. Tamam. Yaparız zaten, ben toplamam. Cancıl. Oh. Oh. 20. Ben yükselteyim 15K. Plaj çekeyim. Şey geldi. Jeneratör alavite. Jeneratör. Ben birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar. Son bir tane daha bir tane şey aldım. Bunu sonuncu leveline getirelim. 8'e gelecekmiş. Ekipmentlere gelip tam yanıyor lan. Önümdeki bisiklet yanıyor lan. Küçük yani benim. Cayır cayır yanıyor lan. Birisi oturdu söndü. Say. <laughs> Birisi oturdu sönmesi. 20 ise 21 olsun değil mi? Bu değil. Tamam. Giyimimizi son değil de son seviye. Ya iyice bize dükkanına gel baksana. Hadi o oturaklar falan da var. Evet arkadaşlar, biraz şuraya ocak koyalım cam kenarına. Bir çıkayım ya, sahili gezeyim. Lan. Oha, temizlikçi nasıl temizlediyse elini dışarı çıkıyor. İyi temizlemiş. Cam yok sandım. <laughs> Biraz bir şey yapmayacağım. Biraz 3 tane daha bir şey alacağım. Ben 3 tane şey alıp geliyorum. Evet. Süt. Oh yeah. 25K para kazandım. Birazdan bitireceğim. Temizlik valla. Hiçbir yer temizleyeyim. Ne de valla. Belki. Öyle. Bak kıracaksın kızım onu. Benim su yoga mat. Vallahi şimdi kayalım. Gymimizi yükseltelim. Allah yetecek mi 29K? Yetmezse yani. Uçacağım. Bitti de onlar. Niye?
<clears throat> Kafası mı donmuş? Cin. Yüz kan. Aman. Midem. Neyse arkadaşlar. Bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça. Görüşürüz.